Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
İyi hamdolsun. Nasıl gidiyor?
Güzel, çok şükür. Yolunda gidiyor her şey. Sizler nasılsınız?
Ağır hasarlı binalar da hızlı bir şekilde yıkılıyor.
Aynen öyle. Biz de elimizden geldiğince uzak duruyoruz öylelerden.
Bunlardan bir an önce kurtulalım inşallah.
Aynen inşallah. Siz nasılsınız?
İyi, ben bir merhaba diyeyim dedim. İyi hamdolsun.
Teşekkür. Allah kolaylık versin.
Sizlere de.
Sağ olun. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Görüşürüz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, siz iyisiniz. Ben teşekkür ederim size.
Nasılsınız yeğenim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Merhaba Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederiz.
İyi hamdolsun.
Nasılsınız?
Sağ olun. İşlerimiz iyi inşallah.
Çok şükür uğraşıyoruz.
İyi.
Yani güzel gidiyor.
Allah iyilik versin.
Merhaba.
Furkan nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. İşlerimiz nasıl?
İyi, iyi çok şükür. Biraz ondan dolayı birazcık yoğunluk vardı.
Evet.
İnsanlar ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Allah işinizi rast getirsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler dilerim.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Valim hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Nasılsınız? İyisiniz?
İyi hamdolsun. Sizlerin nasıl?
İyiyiz ya, çok şükür.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Görüşürüz.
Çok memnun oldum.
Başarılar diliyorum. Sağ olun. Ben de. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin arkadaşlar. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. İyi maşallah.
Allah iyilik versin.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. İyi hamdolsun. Sağ olun. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkürler.
Hadi hayırlı işler. Sağ olun. İyisiniz inşallah. İyiyiz. İyi. Biz de bir merhaba diyelim dedik. Kolaylıklar diliyoruz inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Sağ olun.